Zaman Zilhicce'nin 9'u, mekansa Arafat Dağı. Dünyanın her yerinden hacıların gelip tek bir noktada, tek bir libas içinde aynı anda toplandıkları yer. Ellerini kaldırıp rahmet ve mağfiret dileyerek Allah'a yakardıkları yer. Burada öğle ve ikindi namazını tek bir ezan ve iki kametle kılıyorlar. Birazdan izleyecekleriniz bu esnada meydana gelmiş büyük bir mucizeye şahitlik etmenizi sağlayacak. Arafat Dağı tepesinde tam da bu noktada görülmeye değer harikulade bir manzara ortaya çıktı. Allah Teala'nın lafz-ı celali gökyüzünde zuhur etti. Semada Allah Teala'nın ismini görenler toplanmaya başladılar. Sübhanallah, gökyüzü nasıl da berrak görünüyor. Bulutlar bir ahenk ve intizam içerisinde bir araya gelip lafz-ı celali resmediyor. Şimdi tüm izleyenler videoya dikkatle baksınlar ve Allah'ın gücü kudreti karşısında acziyetlerini anlasınlar. Başlangıçta pek net olmayan görüntü gittikçe netleşmeye başlıyor. O esnada hacıların aşkla getirdiği tahlil ve tekbirler tüyleri ürpertiyor. Arafat Meydanı'nın doğu tarafında yer almaktadır. Bu yüzden adını bu meydandan alarak Arafat Dağı olarak bilinmektedir. Kelime anlamı olarak da güzel koku, bilme, tanıma, anlama gibi anlamlara gelmektedir. Müslümanlar açısından oldukça önemli olan bu dağın yeri de merak edilmektedir. Arafat Dağı Mekke şehrinde bulunmaktadır. Elbette ki Arafat Dağı'na Arafat isminin verilmesi kesin olmamakla beraber çeşitli rivayetlere dayanır. Rivayetlere göre Cebrail aleyhisselam Hazreti İbrahim'e haccın nasıl, nerede, ne şekilde yapılacağını anlatırken sıra Arafat Dağı'na gelmiştir. Ve tam bu alandayken Hazreti İbrahim'e dönerek Arapçada anladın mı anlamına gelen Arefte diye sormuştur. Bunun üzerine Hazreti İbrahim anladım anlamına gelen Areftü diyerek yanıt vermiştir. Kaynaklara göre bu kelimeler günümüze kadar türeyerek Arafat kelimesine evrilmiş haldedir. Arafat Dağı Müslümanlar tarafından oldukça önemlidir. Bu dağ Müslümanlar tarafından oldukça önemli olaylara sahne olmuştur. Bilinen en önemli olaylarsa şu şekildedir. İlk olarak Arafat Dağı, Müslümanların başı Adem'le Havva'nın buluştuğu dağ olarak bilinmektedir. Adem'le Havva, yeryüzünde yıllarca birbirini aradıktan sonra Arafat Dağı'nda kavuşmuşlardır. Bilindiği üzere hac ziyareti İslam'ın 5 temel şartından biri olmaktadır. Hac ziyaretinin ibadetlerinden biri olan vakfe bu dağda yapılır. Dünyanın çeşitli ülkelerinden gelen Müslümanlar bu dağda buluşurlar. Günahlarının affını hep bir ağızdan dua ederek isterler. Ayrıca bu ziyaretten sonra doğdukları gün gibi arınmış kabul edilirler. Ayrıca Hz. Muhammed hac Arafat'tır buyurmuştur. Hac ibadeti Arafat Dağı ziyaret edilmeden tamamlanamaz. Arınma yeri olarak Arafat Dağı buyurulmuştur.
Buradan hareketle Arafat Dağı'nın önemi ortaya çıkmaktadır. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'de de Arafat Dağı'nın öneminden bahsedilmektedir. Bakara suresinin 198. ayetinde Arafat'tan ayrılıp seller gibi akın edince Meşari Haram'da Allah'ı zikredin buyurulmaktadır. Hazreti Peygamber aleyhisselamın Arafat'ın tamamı vakfe yeridir hadisi gereğince zikredilen Arafat sahasının her yerinde vakfe yapılabilir. Vakfe ise bir yerde bir süre durmak veya beklemek demektir. Arafat vakfesi önemli ve titizlik gerektiren bir rükündür. Çünkü süresi içinde Arafat'ta bulunamayanlar o sene hacca yetişememiş olurlar. Arafat vakfesi dışında vaktinde yapılmayan diğer menasik ise daha sonra kaza edilerek veya fidye ödenerek telafi edilebilir. Hz. Peygamber'in hac Arafat'tan ibarettir sözü Arafat vakfesinin önemini belirtmesi yanında ayrıca bu vakfeyi kaçırmamak için titizlik gösterilmesi gerektiğini de anlatmaktadır. Vakfenin yeri Arafat bölgesidir. Arafat bölgesinin Mekke tarafındaki sınırı Urene Vadisi'dir. Urene Vadisi dışında Arafat bölgesinin her yerinde vakfe yapılabilir. Bu vadi Arafat bölgesinden değildir. Burada bulunan Nemire Mescidi'nin kıble, kuzeybatı tarafından bir kısmı da vakfe yerinin dışında kalmaktadır.